Sonbahar hüznü sarı yapraklar düştü gönül bahçelerine. Şimdi umarsız bahçeler tarumar, yapraklar yeksan oldu yerle. Kulak bir söze muhtaç, dostun gönlünden vuran dilin sahiline. Göz bir çift göze hasret, gönül gözünden bakan dostun özüne. Dil lal olmuş, takati yok dönmeye. Söz söylenmez olmuş, kalmış bir çare. Sonbahar diyorum, sonbahar olmuş mevsim. Ne söylesen şiir, ne anlatsan hikaye.